Evet, yeni kötümüz hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Evet, hem de hiçbir şey. Kızım sen mal mısın? Niye kendini yırtıyorsun? Hadi gidip yatalım. Bence de Ali, haklısın ama sabah oldu. Marinette, iyi misin acaba? Evet iyiyim, ne olmuş ki? Hiç, mal mal sırıtıyorsun da o yüzden dedim. Marinette bak, bir yerde yangın çıkmış. Marinette, oğlum niye çocuğu sattın lan? Görev bizi bekler Tiki. Benekler. Marinette, iki biletim vardı. Senin yüzünden filme gidemedik. Geç kaldık. Sizi akumalayan kız mıydı erkek mi? Vallahi ben bilmiyorum. Sesi trans gibiydi ama. Hmm. Peki ya hanımefendi, sizi akumalayan kimdi? Vallahi ben bilmem ki. Sanki erkekti ama. Hmm. Baksana abla, resmim nasıl olmuş? Evet evet güzel olmuş. Git şuraya sor sen. Marinette baksana, kahramanlar yine iş başında. Marinette. Lan puş, gene çocuğu sattın ha. Tiki benekler. Lady'm çok affedersin ama sen çok büyük bir malsın galiba. Sözlerine dikkat et lan. Selamun aleyküm. Ne çiziyorsun bakayım? Senin Allah belanı. Üzülme kız, şaka yaptım. Bir türlü yeni kötüye dair yeni bir iz bulamadık ya. Kızım siktir et, gel takılalım biraz. Bana bak kız, sen niye sinirlendin böyle? Gel seninle bir anlaşma yapalım. Duyduğun sesi bana tarif edebilir misin? Bilmiyorum, galiba o kız. Bana bak kız, benim hakkımda daha bir şey söylemeni sana yasaklıyorum. Bak ne kadar da güzel boya kalemleri, değil mi? Evet çok güzelmiş. Ne oldu ki sana kız? Neye üzüldün? Kimse benim çizdiğim resimlere bakmıyor. Al bunu. Ne yaparsan yap. Kaybet. Sen de bunu al. Götüne sokarsın. Alya, eğer bana bir şey olursa istediğin zaman benim zekama erişebilirsin. Hadi şimdi evimden siktir git, uyuyacağım. Adrien, sürekli senden kaçtığım için özür dilerim. Önemli değil Mehmet. Sadece sana nasıl davranacağımı pek bilmiyorum. Her zaman her şeyi nasıl batırabiliyorum ki ben?